Arkadaşlar, bugün sizlerle Kayra kanalındayız ve yanında
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Kayra var, kanalın sahibi
Bugün Mert'le taş kağıt makas oynayacağız.
ve Purto var.
7-7 yapmıştık. Bu salak telefon dışında kapandı.
İnanmayın. <laughs> Telefonun bataryası o kadar kötü ki tek düşürmeyle kapandı.
Başlıyoruz. Başladık.
Allah Allah.
Mua.
Evet, 1-0.
Uuu. Uuu. Uuu.
Kaç kaç?
2. Ben 2. 3 4
Siz bunu YouTube'a açacaklar ha.
5 6. Ay 5 4 6. Ay sen.
Bir de keşke görebilsem.
6 6
6 kaç?
6 6 oldu şimdi.
Onda bitiyor arkadaşlar.
7 6. Elma bitiyor.
Allah belanı yine.
8 7.
8 7.
9 8.
9 8 9 8.
Çok heyecanlı. Tamam.
Kazandım.
Lan 9 8 9 9 oldu.
Hayır, ben 9'um. 10 oldum ben. Evet arkadaşlar, kazandım.
Ay.
Kapışmak isteyen varsa gelsin kapışalım. Evet, video burada sona er.
Bye bye.